Mesela şurada kamunun başıboş köpek sorunuyla ilgili görev ve yükümlülükleri. Bir toparlayalım bunu kısaca.
Kamunun görev ve yükümlülükleri anayasadan doğan vatandaşına karşı sorumlulukları var. Vatandaşın sağlıklı, huzurlu ve uygun alanlarda yaşamasını sağlamak, bunu engelleyen konularda, arızi konularda aynı fare gibi, aynı mikroplar gibi tedbir almak. Bu yönüyle yerel yönetimlere tevdi edilen bir görevlendirme var. Yasalarımız vatandaşların yaşadığı yerde çevre sağlığı problemlerine, işte bu hayvanlarla ilgili konularda belediyeleri ve yerel yönetimleri, valilikleri sorumlu tutmuş. O yüzden şu anda herhangi bir yerde vatandaşımız başıboş köpeklerden dolayı zarar görürse, zarar gördükten sonra bunu belediye ve valiliklere dava açma ve tazmin etme hakkına sahip. Ve bu şekilde alınan çok kararlar da var. Kamu, özellikle Sağlık Bakanlığı burada görev ihmalinde bulunuyor. Köpeklerin ne kadar tehlikeli, sağlık açısından riskli olabileceğini bildiği halde en başta kendi hastanelerini korumuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı köpekler camide olmaz diyemiyor, demiyor ve fiilen işgal altında. Tarım Bakanlığı meralarda başıboş köpek olmaz derken kalkıp da şehirlerde başıboş köpek olmaz bunları toplayın diyemiyor. Yani herkes bir görmezden geliyor. Böyle bir sorumluluğu var. Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar o üzerindeki o gaflet perdesini yırttı ve dedi ki herkes görevine sahip çıksın, gereğini yapsın dedi. Aynı imzaladığımız sözleşmeye göre bizim muhatabımız Avrupa ile imzaladığımız uluslararası sözleşmedeki hükümler bellidir. Olmayan sahte bildirgelere göre davranamayız. Kanunumuzda, savcımızın da bahsettiği şeyleri temizlememiz gerekiyor.
Şimdi burada iki şeyi belirteyim. Size katkı olsun. Birincisi net söyleyelim. Bir vatandaş köpek saldırısından dolayı bir zarara uğrar ise yerel belediye, yani ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri ve valilikler sorumludur.
Sorumlu. Evet.
Evet.
Yani tazminatla sorumludur bir. İkincisi cezai sorumluluğu olduğunu düşünüyorum ben. Ben bir savcı olarak bu köpekleri, başıboş saldırgan köpekleri sokakta toplamayan yerel yönetim görevlilerinin görevi ihmal suçunu işlediğini düşünüyorum. Her vatandaşımız zarara uğrasın ya da uğramasın, her vatandaşımız böyle bir eylem karşısında, böyle bir işlem karşısında belediye başkanı ya da veteriner işleri neyse bunu toplamakla görevli olanlar hakkında görevi ihmal suçundan ihbarda ve şikayette bulunabilirler.
Tehdit karşısında, evet. Kaymakamlık. Evet.